Sen hangi sıfatla benim kiramı ödüyorsun Emre?
Ne demek şimdi bu? Sen zor durumdayken ben bir köşede elim kolum bağlı bekleyecek miydim?
Anlamıyorsun değil mi Emre? Anlamıyorsun. Sana basit gelebilir ama benim için öyle bir şey değil bu. Ben bugüne kadar hep kendi ayaklarımın üstünde durmaya çalıştım. Annemden böyle gördüm. Hakkım olmayan tek kuruşta gözüm olmadı. Kimseye el açmadım. Bundan sonra da böyle olacak. Sakın bir daha böyle bir şey yapayım deme. Sakın.
Bir dakika, bir dakika. Sen neden Zeynep'in nasıl bir kız olduğunu söylemiyorsun bana? Yoksa o da seninle aynı işi mi yapıyor? Cevap ver bana.
Benim size Zeynep hakkında söyleyecek sözüm yok. Ya niye bu kadar ısrarcısınız anlamıyorum. Zaten beni böyle görmeniz yeterince utanç verici. Zeynep'in işleri hakkında bana soru sormayın artık ne olur.
Tamam. Öyle olsun. Ben nasıl olsa Zeynep'in ne işler yaptığını öğrenirim.
Bitti mi? Gidebilir miyim?
Aman Allah'ım. Ya dedikleri doğruysa? Böyle bir şey düşünmek bile istemiyorum.
Emreciğim, çayını tazeleyeyim mi? Emre?
Efendim?
Uyanamadın mı hala?
<laughs> Yok bir şey ya, biraz dalmışım sadece.
Çayını tazeleyeyim mi?
Ha, yok sağ ol.
Afiyet olsun.
Sağ ol Fatma.
Ne diyorum biliyor musunuz? Bütün aile bir aradayız. Tarık da gelsin, hep birlikte Kartalkaya'ya gidelim ha? E ne dersiniz, iyi olmaz mı?
E, bilmem.
Bence çok güzel olur. İyi düşünmüşsün. Bu mevsimde çok güzeldir oralar. Gidelim, hepimize değişiklik olur. Eğleniriz.
Ama ablacığım Emre ile Arzu'nun hiç ilgisini çekmedi. Ben iyi olur diye düşünmüştüm.
Vallahi Cengiz ondan değil de sabah biraz kötü kalktım, baş ağrısıyla kalktım. İlaç içtim, birazdan geçer.
Benim de üzerimde hafif bir kırıklık var. Öğleden sonra önemli birkaç hastam gelecek. Hazırlanmam lazım. Size afiyet olsun.
Afiyet olsun oğlum.
Hadi afiyet olsun.
Arzucuğum, sen iyi misin? Bir şey mi canın sıkıldı?
İyiyim Cengiz, ben iyiyim, merak etme. Bizim canımızı hiç kimse sıkamaz. Böyle bir şeye asla izin vermem.
Ama yine de biraz abartmışsın Zeynep. Bu kadar tepki gösterecek ne var? Emre sonuçta yardım etmek istemiş.
Aslı hiç değilse sen anla beni ya. Emre birkaç kere benim böyle konularda ne düşündüğümü gördü, biliyor. Hala bunu yapıyorsa beni hiç anlamamış demektir.
Tamam ama siz birbirinizi seven iki insan olarak...
Aslı, ne olursa olsun ben böyle bir şey hayatta kabul etmem. Beni tanımıyor musun ya? Hayatta en nefret ettiğim şey başkalarına muhtaç olmak.
Bilmez miyim? İstanbul'da bende kalabilmen için günlerce yalvarmam gerekmişti sana.
E beni anlıyorsundur o zaman işte.
Ya tamam, anlıyorum seni tabii ama... Ya bu kadar sert tepki gösterecek ne var?
Aslıcığım, Emre'nin annesi daha düne kadar benim onunla parası için birlikte olduğumu zannediyordu. Böyle bir kız olmadığımı anlatabilmek için ne kadar uğraştım sen biliyorsun. Şimdi bir de bizim kiramızı ödediğini duyarsa benim hakkımda ne düşünür?
Kızlar hadi kahvaltıya.
Tamam anne.
Yine de sen kendini çok naza çekme, tamam mı?
Aslı.
Ne fısıldaşıyorsunuz siz?
Yok bir şey anneciğim.
Hadi hadi.